Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Oğlak Burcu için on altı yirmi iki Ocak haftalık gökyüzü etkilerini ve yirmi bir Ocak Kova yeni ay etkilerini anlatacağım. Pazartesi gününe geldiğimiz zaman on altı Ocak'ta Ay ile Güney Ay düğümü arasında bir kavuşum var öğleye doğru. Akrep Burcu'nda daha çok geçmişe odaklanma, geçmişte yaşadığınız konulara odaklanma, derinleşme, geçmişi analiz etme gibi durumlar olabilir. Özellikle burada on birinci evinizde, yani kariyerinizden gelecek paralar, işte yaşadığınız bu alandaki sıkıntılar veya işte gelecek hedefleriniz, gelecek hayalleriniz, bu alanda belki yapmak isteyip de yapamadığınız, belki engellendiğiniz, belki hani sıkıntılar yaşadığınız, sorunlar yaşadığınız durumlar. Bunlara daha çok odaklanıp biraz ruhsal olarak kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz. Diğer taraftan yönetici Mars'a baktığımız zaman Mars'ın altıncı evinizde olduğunu görüyoruz. Yani birazcık daha hani bu iş konuları olduğunu görüyoruz. Yani işle ilgili geçmişte yaşadığınız sorunlar ve geçmişten bugüne kadar aktardığınız sorunlar, sıkıntılar, birazcık daha bunlara odaklanma veya sağlığınızla ilgili bir sorun veya günlük rutin hayatınızla ilgili yaşadığınız sorunlar, sıkıntılar, geleceğinizi bir türlü görememe gibi biraz e, bu anlamda kendinizi keyifsiz ve huzursuz hissedebilirsiniz. Tabii bu alandan çıkmak yine sizin elinizde. Diğer taraftan Mars'ın Merkür'le de bir yüzeylik açısı var. Pazartesi ve Salı bütün bir hafta etkisini gösterecek. Çünkü yeni ayda daha etkili olan bir açı. Zihinsel olarak kendinizi biraz huzursuz, gergin hissedebilirsiniz. İletişimde gerginlikler, sert çıkışlar, tartışmalar, olumsuz konuşmalar olabilir. Yapacağınız bir anlaşma, sözleşmede gerginlikler, e, trafikte gerginliklere karşı, olası durumlara karşı dikkat etmekte fayda var. Burada birinci evinizde altıncı eviniz arasında özellikle işinizden kaynaklı sorunlar veya sağlığınızdan kaynaklı biraz kendinizi, günlük hayatınızın işte sorumluluklarından kaynaklı, kaynaklı biraz kendinizi e, huzursuz, gergin hissedebileceğinizi gösteriyor. Evet, on yedi Ocak Salı gününe baktığımız zaman, evet, Ay Yay burcuna geçiş yapacak akşam saatlerinde. Yurt dışı konuları, eğitim, ticaret, seyahatler, anlaşmalar, sözleşmeler, hukuksal konular gündemde olabilir. Ee, birazcık burada ayın şey Yay burcunun ateş enerjisiyle biraz duygusal hareketlilik olabilir. Ee, özgürlük duygularınız yükselebilir, uzaklaşmak veya işte zaten on ikinci evinizde ilerleyeceği için biraz uzaklaşıp yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Duygusal değişkenlikler olabilir.
E, olaylara, durumlara birazcık daha hani e, ben birazcık içe çekileyim şeklinde bakabilirsiniz. Daha kendi içinizde hani iyimser bakıp kendi içinizde bazı şeyleri halletmek isteyebilirsiniz gibi durumları gösteriyor. Daha yalnız kalma, daha bilinçaltı şifa çalışmaları ile ilgilenme, kendinizi arındırmaya çalışma gibi durumlar olabilir. Yönetici Jüpiter'e baktığım zaman Jüpiter dördüncü evinizde. Yani burada biraz daha işte belki, belki bir sağlık sorunu vardır aileyle ilgili. Aileyle ilgili sorunları çözme, onları düşünme veya bir sağlık sorunu varsa onunla ilgilenme veya köklerle, atalarla, geçmişle ilgili konulara biraz böyle bilinçaltı ve şifa çalışmalarıyla hani bir temizlik yapma, bir arınma, bir şifalanma çalışmaları olabilir. Evet, on sekiz Ocak Çarşamba günü. Evet, Güneş ile Plüto arasında bir kavuşum var. Daha hırslı, daha empat olabilirsiniz. Olayları, durumları derinlemesine analiz edebilirsiniz. Güçlü bir odaklanma, e, hedeflerinize güçlü, kararlı bir e, duruş sergileyebilir. Motivasyonunuz güçlenebilir. Hedeflerinizle ilgili burada güçlü olabilirsiniz. Tabii birinci evinizde olacağı için birazcık daha kendinize odaklanma, kendi hedeflerinizle ilgilenme, işte belki kişisel gelişim konuları, belki e, hayata bakış açınızla ilgili, duruşunuzla, kimliğinizle ilgili, belki sağlığınızla ilgili ne yapmanız gerektiğini oturup böyle bir düşünebilir, analiz edebilir. Daha önce görmediklerinizi görebilir, fark etmediklerinizi fark edebilirsiniz. O Plüton'un o derinleşmesiyle birlikte, sizi derinleştirmesiyle birlikte e, önemli kararlar da burada, adımlar da atabilirsiniz. Çünkü öncü bir burçta burada kavuşum. Tabii Merkür de düz hareketine geçiş yapacak on sekiz Ocak'ta. Duraktan çıkıyor. Burada zihinsel olarak daha netleşebilirsiniz. Zaten birinci evinizde. Daha önce hani böyle dalgınlıklar yaşadıysanız, yani kendinizde, kendinize bakış açınızla ilgili burada birazcık daha hani durumlar netleşecek, ne yapmanız gerektiğini daha net kararlar verebilirsiniz veya retro döneminde aldığınız kararları şimdi uygulamaya e, koyabilirsiniz. Daha böyle bir netleşme olacak, sorunlarda düzelme, netleşme gibi e, durumlar olacaktır. E, zaten Uranüs yirmi üç yirmi dört Ocak gibi duraktan çıkacak. E, Mars düz hareketine geçti. Bu yüzden yapmayı planladığınız işler, adımlar, anlaşmalar varsa yirmi üç Ocak ve sonrası veya yirmi dört Ocak daha sağlıklı olacaktır. Zaten yeni ay geliyor. Yeni ayda da başlangıçlarımız var. Evet, on dokuz Ocak'a baktığımız zaman Perşembe günü.
Evet, akşam saatleri yani on on buçuk gibi Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapacak, kariyer ve iş konuları. Yani önümüzdeki işte Perşembe e, akşam saatleri zaten Cuma, Cumartesi, Pazar Oğlak Burcu'nda ilerleyecek. Bu iki buçuk gün boyunca kariyer ve iş konuları gündemde olabilir. Daha çok sorumluluklarınızla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Duygusal anlamda soğuk, mesafeli, ciddi olabilirsiniz. Zaten Oğlak Burcu'nun böyle bir her zaman bir mesafesi vardır herkese karşı. İşte o duygularınız böyle daha da yükselebilir Oğlakların. E, sorumluluklarınız zaten siz e, sorumluluklarınızı çok e, dikkat edersiniz. Onları ciddiye alırsınız. E, duygularınız e, baskılama, ifade etmekte zorlanma biraz daha hani e, bu tarz durumlar olabilir. Birinci evinizde ilerleyeceği için birazcık daha e, kendinize odaklanma. Bakın bu hafta böyle kendinizle ilgili konular çok e, öncelikli, önemli. Kendinize odaklanma, ne istediğinize odaklanma, kimliğinize odaklanma, hayata bakış açınıza veya işte kişisel gelişim konularına odaklanma gibi durumlarınız olabilir veya görünümünüze odaklanma gibi durumlar olabilir. Yönetici Satürn'e baktığımız zaman Satürn ikinci evinizde, yani parayla ilgili konuları bize gösteriyor. Daha çok işte kazandığınız paralar, gelir kaynaklarınız, yapacağınız harcamalar, işte belki kendi görünümünüzle ilgili belki bir takım harcamalar yapabilirsiniz. Belki işte kişisel gelişiminizle ilgili bir takım harcamalar olabilir veya kazancınızla ilgili bir takım hesaplamalarınız olabilir gibi gündemleri gösteriyor bu iki buçuk gün. Evet, yirmi Ocak Cuma gününe geldiğimizde, evet, Ay ile Merkür arasında bir kavuşum gerçekleşecek. Öğle saatlerinde duygusal ve zihinsel bir denge kurabilir. Daha mantıklı kararlar verebilir. Hisleriniz, algılarınız güçlenebilir. Hem duygusal hem zihinsel olarak tamamen kendinize odaklanabilirsiniz. Ee, işte dediğim gibi kimliğinize, gelişiminize, görünümünüze, e, hayatta ne istediğinize e, gibi zihinsel yapının her şeyinize bu anlamda e, odaklanabilirsiniz. E, ve aslında burada konunun birazcık daha yönetici Satürn'e baktığım zaman kaynaklarınızı gösteriyor. Özgüveninizi, egonuzu, hani burada birazcık daha ikinci ev özgüven konularını da gösterir. İşte paranızı, gelir kaynaklarınızı, belki yapacağınız harcamaları veya e, işte kazanacağınız paraları, yapacağınız harcamalar gibi konular gündeminizde olabilir.
Ya bir takım kararlar alabilirsiniz, anlaşmalar yapabilirsiniz. Ya kendi içinizde yani bir takım kararlarınız olabilir. Ee, Güneş Kova burcuna geçiş yapacak. Ee, on dokuz Şubat'a kadar Kova burcunda ilerleyecek. Ve burada sosyal çevre, arkadaşlarınızla olmak isteyebilirsiniz. Sosyal grupların içine girmek isteyebilirsiniz. Araştırmalar yapabilir, bilim, internet, teknoloji, astroloji konuları gündeminizde olabilir. İkinci evinizde ilerleyeceği için bir ay boyunca daha çok para konuları sizin odak noktanız olacak. Yani gelir kaynağınız, kazançlarınız, para kazanmak, para harcamak, taşınır eşyalarınız burada daha çok gündeminizde olabilir. Satürn zaten burada, zaten bu alanda bir sorumluluk verdi size. Birazcık e, harcamalarınızı e, daralttı Satürn e, ya da paranızı daralttı, sorumluluk verdi, harcamalarınıza bir e, daraltma getirmiş olabilir. E, tabii burada diğer yöneticiye baktığımız zaman diğer yönetici beşinci evinizde. Yani burada özellikle de mesela güzellik, estetik konularına bir para harcayabilirsiniz bu bir ay içerisinde. Biraz görünümünüzle ilgilenebilirsiniz. İşte çocuğunuzla ilgilenebilirsiniz. O keyif, konfor alanınız için bazı harcamalarınız olabilir. O rahatınız için. Hmm, veya işte beraber olduğunuz biri vardır, onunla işte vakit geçirebilirsiniz. Biraz spor yapma, işte eğlence alanlarına girme gibi konular, gündemler olabilir. Bu alanlara da bazı hani harcamalarınız olabilir veya bu alanda bir iş yapıyorsanız bir hobiniz vardır, işte hobinizi harcayabilirsiniz. Veya bu alanla ilgili bir işiniz varsa buradan bir kazanç elde etme gibi durumunuz da olabilir. Evet, şimdi yirmi bir Ocak iki bin yirmi üç tarihine geldiğimizde, evet yirmi bir Ocak Cumartesi gününe geldiğimizde burada Kova burcunda bir yeni ay var. Ee, Kova burcunun bir derece otuz iki dakikasında gece yirmi üç elli üçte gerçekleşecek. Etkileri iki gün öncesinden başlayıp iki hafta boyunca devam edecek. Ee, burada sizin ikinci evinizde gerçekleşecek. Hem yeni ay olması hem bir derece olması güçlü başlangıçlara vurgu yapıyor. Kova burcunun konuları nelerdir? E, toplumsal konular, özgürlük, teknoloji, bilimsel konularda yeni gündemler olabilir hayatınızda. Hmm, Burada özellikle sizin ikinci evinizde gerçekleşeceği için gelir kaynaklarınız, kazancınız, paranızla ilgili e, yeni bir dönem, yeni bir süreç, yeni adımlar atılacağını da gösteriyor. E, burada Altair sabit yıldızının bir kavuşumu var. Eril bir enerjisi vardır bu yıldızın. Özellikle burada bir gezegeniniz varsa bu derecelerde e, Altair'in etkisini çok daha güçlü hissedebilirsiniz. Cesareti ve gücü başarıyı temsil eder. E, kısa süreli büyük kazançlar ve başarı getirebilen bir enerjisi vardır. Tabii ki çalışmak, mücadele etmekle devamını da getirmek sizin elinizde.
Yeni ay e, Plüto ile de kavuşum halinde. Yani burada bir dönüşüm enerjisini de gösteriyor. Güçlenme, daha motivasyonunuz daha güçlü olabilir. Burada yapacağınız, atacağınız adımlarla yapacağınız işte çok fazla derinleşme, analiz etme, dönüştürme, kova etkisiyle başkalarının da dönüşümüne yardım etme, fayda sağlama gibi e, durumlar olabilir. Dönüştürücü etkiler olacağını gösteriyor çünkü. E, daha hırslı olabilirsiniz bu adımlarınızda, daha lider, daha tutkulu olabilirsiniz. Hmm, Plüto özellikle zaten birinci evinizde, yani siz zaten bir dönüşüm sürecindesiniz. Kendinizle, kimliğinizle, hayata bakış açınızla, işte burada atacağınız adımla da önemli gelişmelerde yaşayabilirsiniz. Yeni ay e, Lilith'e baktığımız zaman e, Lilith sekizinci evinizde. Ee, özellikle burada e, hani bir e, evliliğinizde bir sorun varsa, yani bir kısım oğlaklarda var zaten bu tarz sorunlar. Yani evliliğinizle ilgili biraz e, veya işte ortaklığınız, evliliğiniz, bunlarla ilgili artık ortaya çıkma, görünme, olayların daha böyle netleşmesi, işte bir şeyleri artık hayatınızda o e, finansal konuları yönetme, kendinizi yönetme veya işte sağlıkla ilgili sorunlar olabilir. Bunlarla ilgili bir e, ortaya çıkma, görünme gibi durumları birazcık hani kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz, endişelenebilirsiniz. Ben bir adım atıyorum, adı, başlıyorum e, gibi ama e, hani nasıl sonuçlanacak bu ortaklık, bu evlilik, bu boşanma gibi birazcık daha kendinizi içsel olarak da kaygılı hissedebileceğinizi de gösteriyor. Tabii etrafınızdaki art niyetli, kıskanç insanları da dikkat etmenizde fayda var. Diğer taraftan e, bu yeni ayda yükselen de Terazi burcu var. Bu da bize neyi gösteriyor? Ben şöyle çiziyorum. Terazi burcu bize şunu gösteriyor. Daha ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık, adalet konuları, uyum ve denge gibi konuların önemli olacağını gösteriyor. Tabii burada sizin hangi evinizde? onuncu evinizde. Yani demek ki sizin bu yeni ayda gündeminiz sadece gelir kaynaklarınız değil, bakın kariyerinizle ilgili konular veya toplumsal statünüzü ilgilendiren konular sizin için bu dönem önemli olacağını gösteriyor. Evet, e, toplumsal statünüz belki bir evlilik, belki bir boşanma, belki kariyerinizle ilgili bir takım konular. Burada yani bu konularda ne yapacak? Sizin gelir kaynağınızın belki değişimine sebep olacak, belki artış olacak, belki farklı alanlardan para kazanacaksınız gibi durumlar olabilir. Venüs nerede? Venüs yine zaten o onuncu evinizin yöneticisi ikinci evinizde.
ve Satürn'le kavuşumda. Yani artık burada maddi konularda, kariyerinizde, toplumsal statünüzde artık e, olayların ciddiyete dönüşeceğine, artık resmiyete dönüşeceğine, yani siz belki bir süredir zaten bunları düşünüyor olabilirsiniz. Artık adımlar atılacak ve olaylar resmiyete dönüşebilir. Uzun vadeli bir kariyer anlaşması veya dediğim gibi evlilik, boşanma konusu olabilir. Bu da tabii ki doğal olarak gelir durumunuzu da değiştirecektir. Evet, Uranüs'e baktığımız zaman bu yeni ayda diğer yönetici olan Uranüs nerede? Sizin beşinci evinizde zaten Kuzey Ay düğümünde kavuşum halinde. Burada özellikle işte bu işin içinde çocuğunuz, çocuklarınız olabilir veya hani siz daha çok böyle bu para konusu gelir kaynaklarınızla ilgili gündem var ama daha çok artık rahat etmek, dinlenmek, daha keyif, konfor alanında yaşayacağınız bir alanda yaşamak, keyfinizi, konforunuzu düşünmek. Yani birazcık daha bu konuların e, gündeminizde olacağını gösteriyor. Severek yaptığınız bir iş, hobi gibi gördüğünüz bir işten de bir hani bir çalışma durumunuz da olabilir. E, Juno ile Jüpiter'in bir kavuşumu var ve e, nedir? Dördüncü evinizden ne yapıyor? Bir e, altmışlık açı yapıyor. Ummadığınız alanlardan yardım ve destekler görebilirsiniz. Veya ailenizden bir, aile üyelerinden bir destek görebilirsiniz. Burada gayrimenkuller adına olumlu gelişmeler olabilir. Burada yeni ayda yani bir daire satılır, bir para geliriniz olabilir e, gibi bir durum olabilir. Bir satış olabilir, bir e, ev alabilirsiniz. Yani çünkü zaten oğlakların bir kısmı böyle bir gündemleri var, ev almakla uğraşıyorlar. Bir hani gayrimenkul alımıyla uğraşıyorlar. Böyle bir gündem de olabilir. Sizin de biraz çabanızla olumlu konuları gösteriyor. Burada tabii Juno var. Yani eşinizden, dostlarınızdan, yakın çevrenizden, aile üyelerinden de bir destek görebilirsiniz. Evet, bu yeni ayda bir e, yod açı kalıbı var. Apex noktası neresi? E, Mars ve altıncı eviniz. Birazcık iş hayatınızla ilgili veya sağlığınızla ilgili veya günlük sorumluluklarınızla ilgili çok mücadeleniz olabilir, sıkıntılarınız olabilir. Özellikle geçmişten gelen sorunlar, sıkıntılar, e, yani artık bu alanda yorulmuş olabilirsiniz. E, bu alan biraz sizi bloke edebilir bu yeni ayda. Bu alana biraz dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor. Özellikle işte zihinsel yapınız, yani burada sizin e, sizi ciddi bunaltıyor olabilir iş hayatınız, sorumluluklarınız, sağlığınızla ilgili sorunlar özellikle.
Bunları çözmeniz gerektiğini de gösteriyor. Ama hani burada diyor ki sizin geçmişte yaptığınız bazı so- mücadele var bu alanı çözmek adına. Mücadeleleriniz var, çalışmalarınız var veya sizin yetenekleriniz var. Hani bu alanı çözebilirsiniz, uğraşın. Çünkü burada bir yot açı kalıbı var ve bunu çözebilecek durumunuz olduğunu da gösteriyor bu açı kalıbı. Evet, Merkür'ün Uranüs'te ve Kuzey Ay düğümüyle de bir üçgen açısı var. Bu yeni ayda neyi gösteriyor? Olumlu gelişmeler bir anda. Her şey yoluna girebilir. Ummadığınız bir anda bir bakmışsınız anlaşmalar imzalanmış, gelişmeler olmuş, e, işler yoluna girmiş. E, kendinizi zihinsel olarak daha heyecanlı, daha güçlü hissedebilirsiniz. Hmm, bir takım anlaşma ve sözleşmeleriniz olabilir. Ee, yani tabii burada Merkür sizin dokuzuncu evinizden de geliyor. Yani işte burada evlilik konuları, boşanma konuları gibi ya da işte hani günlük hayatınız, iş hayatınızla ilgili. Burada Kuzey Ay düğümü de zaten Merkür'ü, o zihinsel yapınızı büyütecek biraz. Daha olumlu, daha pozitif bakmanızı sağlayacak ve daha sürpriz gelişmeler olabileceğini ve daha keyifli, huzurlu, kendinizi daha iyi hissedebileceğinizi gösteriyor bu yeni ay. Pazar gününe geldiğimizde zaten çok hani özel bir durum yok. Genel olarak açılar aynı. O yüzden bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olun ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.